Arkadaşlar.
Evet.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Yusuf. BS Yusuf kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz? Bu benim ilk videom.
Kutu açılımı yapacağız.
Kutu açılımı yapacağız. Daha demin bir tane video çektik.
O video çöp oldu.
Ve çöp oldu. O yüzden. Şimdi sizinle bu kutuları açacağız ama ilk önce şöyle şunlara bakalım oranımıza. Evet, yeni şeyler gelecek.
Çok Piper. Oranımız düşük. Evet.
Evet.
Ama destansı oranımız yüksek.
Büyük kutuyu da bakalım.
Evet.
İlkten baş.
İlkten şöyle kupamızı gösterelim. Bayağı bir düşmüşüz. 2 gün kalmış. Bir de şuradan kulübümüze gelebilirsiniz arkadaşlar. PEAK. Şöyle açalım kutularımızı yavaştan.
İlkten ikisini de Yusuf açacak.
İnşallah karakter çıkar.
5, 4, 3, 2, 1.
4, 3, 2, 1 bastık.
Bastık.
Evet.
59 yazdı.
Çıkmaz.
Çıkmadı.
Biz biliyoruz arkadaşlar.
Şimdi mega kutu.
Şimdi 10'dan geriye doğru sayıyoruz.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 bastım.
Bas.
5 yazdı.
5 yazdı arkadaşlar.
Of.
Evet arkadaşlar.
Neden karakter çıkmadı?
Evet, şuradan arkadaşlarımızın isteğini reddedelim. Evet. Şimdi
Acaba diyorum.
biz görev mi yapsak?
Şu taşımızı verip büyük kutu açsak mı?
Ya da bir bakalım şuradan şey mi yapsak? Şey almayalım, direkt taş verip bir şey yapalım.
Önemli kademe atlamış gibi oluruz. Ama sen istiyorsan.
Onu ben açabilir miyim?
Yapalım.
Onu Osman açabilir.
Tamam.
Tamam. 30 taşımızı vererek 371 jeton aldık. 9.
Osman'cığım bas hadi.
Sayısız ha.
5, 4, 3, 2, 1, bas.
5, 4, 3, 2, 1. Bastık. 54 yazdı.
54 yazdı.
Ve çıkmadı arkadaşlar.
Çıkmaz. Evet arkadaşlar, şimdi birazcık bir şöyle görevlere bakalım.
Abi bence bir kapatalım.
Evet, şimdi bu bizim ilk videomuz oldu. Şimdi kapatalım arkadaşlar. Şimdi videomuzu yükleyelim. Ondan sonra
19.000 videosuyla karşınıza geleceğiz.
evet, abone olup bildirimleri açıp beğenmeyi unutmayın.
Kanalımıza abone olup
Like atın.
iyi günler.
İyi günler.